Selam arkadaşlar. Hadi gelin birlikte mini not alışverişimi açalım. Burada böyle hevesle kutuyu açıyorum. Aslında çok güzel paketlenmişti ama videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bir transparan pudra arayışındaydım ve Note'un bu transparan pudrasının yorumları güzeldi. Bunu denemek için aldım. Umarım güzeldir. Böyle bir pamuğu var ve bu şekilde. Kapatıcım bitmişti ve bunun kapatıcılığının çok iyi olduğunu söylediler. Bendeki 201 numaralısı, pembe alt ton ve en açık rengi. Uzun zamandır göz makyajı için kahve kızıl tonlarında bir kalem arayışındaydım. Bunun rengini çok beğendim. 06 Mocha rengi. Gördüğünüz gibi gerçekten harika. Ve son olarak rengini çok beğenerek aldığım, hevesle beklediğim o allık. Gördüğünüz üzere burada maalesef kırık bir şekilde geliyor. Çok üzüldüm. Son olarak şöyle küçük bir hediye göndermişler. Teşekkür ederim.